Merhabalar, ben Abdullah İlhan. Doğubeyazıt Ticaret ve Sanayi Oda Başkan aday adayım. Öncelikle şehrimize kim seçilirse hayra vesile olur. Benim her zaman dediğim şu, kim bu vasfın hakkını verebiliyorsa ya Rabbim öncelikle o insana nasip et. Çünkü alacağı sorumluluk büyüktür. Sivil kuruluş örgütleri bölgemizde belki daha çok anlam bulamıyor ama gelişmiş şehirlerimizde, özellikle batı illerinde yatırımların büyük bir kısmı bu sıfatların üzerinde yer aldığını bilinmekte. Ancak 30 yıllık bir süre içerisinde bu kurumun bu kadar pasif olması artık kabul edilen bir durum değildi. Sevgili Doğubeyazıt Ticaret Odası üye arkadaşlarım, bakınız ithalatınızda bir sürü ürünler yasaklanıyor. İhtisas adı altında bunu başka bölgeye verdik. Artık burada ithalatı yasak deniliyor. İhtisas cümlesi çok maliyetli bir cümle. Ama evrak üzerinde bir yazı ile çok ucuz bir mantıkla ürünlerimiz yasaklanıyor. Birileri bakanlığa demiyor ki ihtisassa Kayseri'de ihtisas olsun, Doğubeyazıt'ta ihtisas olsun. Çayı ben burada gıda ihtisası olmasına rağmen neden Rize'de oluyor da burada olmuyor? Bunu diyen yok. Değerli arkadaşlarım, bak Gümrük Serbest Sanayi Bölge anlaşması var. Ülkemizin İran'la anlaşması. Biri demiyor ki ilgili bakana ya biz bu ülke olarak sözlerimiz havada kalıyor. İran kendi sözleşmesini yapmış MAKO üzerinde. Doğubeyazıt niye yapılmıyor? Fizibilite çalışması yapılmış. Ondan sonra projeye alınmış. Yani bunu dürüten yok. Bunu irdeleyen yok. Peki Gümrük Serbest Sanayi Bölgesi deyince ne demektir biliyor musun? Gümrük Serbest Sanayi Bölgesi deyince Doğu Anadolu'nun can damarı demektir. Mersin'i düşün, Mersin'e orada konteyner geliyor. Bu Gürbulak ve İran üzerindeki gelen araçlar, tır gelip bu gümrük alanında park edilecek. Oradaki ilgili memur anahtarını alıyor şoförden, şoförü oradan çekip dışarıya atıyor. Mal sahibine diyor ki sen artık online sisteminle bu işleri yapacaksın ve bu şoförler dünyanın ticari merkezi, bak Gümrük Serbest Sanayi Bölgesi dünyanın ticari merkezi anlamdadır. Bu şoförlerin Doğu Beyazıt'ımıza gelmesi ne anlama geliyor biliyor musun?
Tekstiline can verecek, otelcisine can verecek, restoranlarına can verecek. Şehrin hayatı değişiyor arkadaşım. Artık bu kısır döngüden vazgeçelim. Bak bizim çocuklarımızın istikbali söz konusu. Daha ileriki zamanlarda Manisa'nın milletvekilleri tutup kürsülerde biz Acemi Birliği getirip vaatleriyle oy istiyordu. Bak bu 10 tane Acemi, askeri Acemi Birliği'nden daha fazla getirisi olan, sadece şoförün getirisini düşünün Doğu Beyazıt'ımıza. Bir de sizler tüccarsınız. Dünyayla daha aşina oluyoruz. Amerikalısı da buraya ürünü gönderiyor. Ürününü getirdiği zaman kodlar başka ülkeye satar. Bak bizim sözleşmemiz var. Bu sözleşmeyi diriltecek sivil kuruluş örgütleridir. Bak Doğubeyazıt Ticaret Odası'nın ünvanına bak, sivil kuruluş örgütü diyor. En büyük sivil kuruluş örgütü. Önemli bir güç, önemli bir silah. Artık bu kısır döngüden lütfen çekelim. Kim daha bu işleri yapacaksa Allah rızası için çocuklarımızın geleceği için artık yeter diyelim. Zaten siyaseten bir gücümüz yok. Bütün işler bu işlerin, bu sivil kuruluş örgütlerin üzerinde yürüyor. Bir başka çok esas olan konu, ben İl Genel Meclis üyeliğim döneminde Zor Osman Paşa Arkı var. Bak o zaman 4. Murat döneminde elle kazma kürekle getirdiği için Zor Osman Paşa Arkı ismi alınmış. Tendürek eteklerinde bu su boşuna akıyor. Ve biz o zaman bu istek ve taleplerimizle Türkiye Büyük Millet Meclisi plan bütçeye alındı. Doğu Beyazıt'ımıza 65 tane köye su getiriyor. Diyadin ilçemize 15 tane sulama amaçlı su projesi. Tarımı bu kadar geliştirdik mi? Bir ilaveten sanayi bölgesi bu Doğu Beyazıt Cumhuriyet tarihinde en geri kalmış, hak edilmiş bir coğrafyada. Bak birçok yerde anlattım şunu. Özellikle hafif ürünler, plastik bak günlük sandalye, ev işlerinde kullandığımız ürünlerin maliyeti 200.000 TL. Namlu bedeli, nakliye bedeli 60.000 TL. %60 maliyetle adam ürün üretiyor ve Doğu Beyazıt üzerinde 4 tane ülkeye ürün satıyor.
Biz gideceğiz kardeşim. O imalatçıya diyeceğiz ki bak İran'ın üzerinde benzeri ürün, başka benzeri ürünler İran ve Afganistan'a gidiyor. Gel Doğu Beyazıt'ta özel idarenin mahiyetinde Iğdır yolunda bir sürü fabrika yerleri var. Hem sana bedava fabrika yeri verelim. Hem de buradaki ürününü burada imalat et. 3-5 bin TL ile 500 dolar, 300 dolarla sen hem ülkemizin içerisinde ürününü sat, bir de 4 tane ülkeye ürün sat. Peki kiminle yapacağız? Ben bunu danışma kurulu bir heyet oluşturuyorum. Eski milletvekilleri, bürokratlar vilayet vilayet gezecekler, o imalatçıya diyecekler ki kardeşim gel, senin bu kadar avantajın var. Ya sen bir tane cips üreticisiysen sen gelmez misin buraya? Hem fabrika yerini bedavadan veriyor, hem makine %60 devlet hibe veriyor, hem de nakliye de bu kadar ucuz. 200 bin TL'lik bir ürününü getirip burada üretecek. 3 bin, 5 bin tane Konya, Edirne, İstanbul'a yük taşıyacak. Kim hangi üretici gelmez ya? İşte bu danışma kurulu gidip onları ikna edecek. Biz Ticaret Oda Başkanı sıfatıyla o illerin, o sanayi, bu ürünleri yapan sanayi, o ticaret oda başkanlarıyla iletişim halinde olacağız. Gerekirse Doğu Beyazıt'ta bir yemek veririz. Kardeşim hem ülke ekonomisine katkısı var, hem imalatçıya katkısı var, hem de şehrimizin istihdamına katkısı var. Yani bak bu kadar Cumhuriyet tarihinde bir tane iş kimse gündem etmedi. Kimsenin böyle bir derdi yok. Ben bir tane imalatçı ürün fabrika sahibi olsam, bana bir teklif gelse 2 saatte orayı kapatırım. O fabrikadaki yerlerimi satar, sermaye eder, gelir burada Doğu Beyazıt'ta nasıl olsa devlet Iğdır yolunda yer açmış. Ben burada üretim yaparım, dünyaya mal satarım. Niye gelmiyorum? Ama o adam da bunu bilmiyor. Bu adam da bu işin farkında değil. Tıpkı Cumhuriyet tarihinde bu şehrimizin aklına gelmeyen bu kadar büyük bir hazinenin avantajı. Sevgili Doğubeyazıt Ticaret Odası üye arkadaşlarım. Bak biz önce kendi, o oda bizim evimiz, kendi bizi temsil eden bir insanın vekalet aldığını, vekil olduğunu kararını veriyoruz. Kısır döngüye çevirmeyelim. Bak bir basit evrak için Ağrı'ya gidiliyor, Trabzon'a gidiliyor. Bir basit evrak için orada bürokrasi oluşuyor. Siz halen 30 yaşına gelmiş, 30 yıldır iktidardaki bir 80 yaşındaki insanın arkasında duruş sergiliyorsunuz.
Arkasını döndüğünüz zaman eleştiriyorsunuz. İş seçim döneminde hepiniz onun etrafında toplanıyorsunuz. Evet, amcamızdır, akrabamızdır ama bu işin artık üstesinden gelemeyeceğini siz bile bile gidip onun etrafında toplanıyorsunuz. Gelin bu işin hakkını verenin arkasında duralım. Bakın, tarımla ilgili bir tane projemiz daha var. Ben İl Genel Meclis üyeliğinde onu da yaptırmıştım. Her köyde adam bu bölge sürekli ya arpa ya buğday ekiyor. Biz toprak analizini yapacağız. Gel kardeşim, senin tarlanda sadece arpa yetişmiyor. Sen mısır da yetişiyor. Başka şeyler de yetişiyor. Toprak analiz kimliğini vereceğiz. Senin bu tarlanda ceviz yetişiyor. Ceviz kimliğini vereceğiz. Zaten özel idarenin asli görevleri. Ben İl Genel Meclis üyeliğim döneminde bunu Bardaklı'da yapmıştım. Tağılka. Orada pirinç yetişiyor. Dönemin muhtarları biliyor. Ama biz ayrıldıktan sonra kimse bu işlerle ilgilenmediği için askıda. Sevgili Doğubeyazıt Ticaret Oda üye arkadaşlarım. Hakikaten bu şehre yazık. Bu coğrafyada hem sanayi hem ticaretiyle. Bak, hepinizin WhatsApp'ınıza bakınız. Eski TL yeni tedavüle geçmiş diye 100 TL'nin üzerinde İshak Paşa Sarayı. Bu bölgenin tanıtımına ne kadar büyük avantajdı biliyor muydunuz? İshak Paşa Sarayı'nın. Bu İshak Paşa Sarayı'nın bu paranın üzerinde alışı kimse gıgını çıkartmadı. Ve bir daha bunu gündem etmedi. Bunlar vaatlerimizden sadece 5'ini 6'sını anlatıyoruz. Lütfen sizlere özellikle 6. grup sizin WhatsApp'ınıza attığım bu 22 maddelik beyanlarım dikkate alın. Bak, milletvekilinin görev ve yetkileri kanun ve denetleme yetkisi var. Milletvekilinin görevi. Bak, sivil kuruluş örgütleri milletvekilidir. Sizin vekilinizdir. Siz avukat seçiyorsunuz. Vekalet veriyorsunuz. Proje dediğiniz şu anda halı hazırda coğrafyayı daha tanımamazlıktan geliyor.
Bu coğrafya çok kutsiyetli bir yer. Ekmeğinden, suyundan, her şeyinden, hani derler ya ekmeğinden, suyundan faydalanıyoruz. Vallahi sanayiye uygun, ticaretine uygun. Yani dünyanın ideal şeylerinden bir tanesi. Biz maalesef seçimlerimizi artık iş başa gelince artık karar verirken kendi içerimizde farklı düşüncelerle farklı rekabet içerisine giriyoruz. Biz bu memleketi hebaya götürüyoruz. Biz birbirimize haksızlık yapıyoruz. Biz çocuklarımızın istikbaline zeval getiriyoruz. Bu anlamda Allah rızası için o sıfatın hakkını veren diyorum. Ama kazanan arkadaşlara da ben artık tebrik etmekten, helal olsun demekten başka bir şey diyeceğim yok. Ben bu 22 maddenin sadece 3-4 tanesini anlattım. Video uzun olmasın diye. Ama size attığım WhatsApp'larınızda olan o bilgilerin çoğu yapılacak işlerdir. Çoğu anlamlıdır. Sermayesi az, maliyeti çok olan işler. Çok, hani derler ya, bunlar sadece diyalogla olan şeylerdir. Sadece bürokrasiyi sıkıştırmakla olan şeylerdir. Bunlar sadece hak aramakla ilgili olan şeylerdir. Bu yüzden ricamdır. Yani kaç tane aday çıkmış, kaç tane kaç kişi çıkmış, bunlar hepsi önemli şeylerdir. Hepsi de bu kendini bu göreve layık görmüş kişilerdir. Ama oy kullanırken, bak benim daha önce bu memlekette yaptıklarımdan yine WhatsApp'ınızda olan şeylerdi. Bir il genel meclis üyesi hastane getirdim diyor ya. Canlı şahitleri var. Şu anda kullandığımız hastane. İl genel meclis üyesi. İç gümrük Iğdır'a verilmişti. O Iğdır kayan gümrüğün yazısını iptal edenlerden bir tanesi. Bak aranızda şahitleri var. Bak evimin arkasında ben okul yaptırdım diyen bir il genel meclis üyesi var. Ben köylerimize %50 civarında köydes projesiyle yaralandırdım. Bu sadece Doğubeyazıt için geçerli. Bak Ağrı merkezde il özel binası vardı. Satışa çıkartılmıştı.
3 milyon TL o dönemin parasıyla ben Vali Bey'e dedim ki efendim üniversite gelecek. Daha yeni üniversite hadisesi vardı. Biz burayı niye satıyoruz ki? Öğrenci yurdu yapabiliriz. 600 kız öğrenci yurdunun sebep olanlardan biriyim. Gidin başka illerde bir tane il gelen meclis üyesi bunu konuşabiliyorsa eyvallah diyeyim. Bir tane milletvekili bu kadar memleketine hizmet etti diyorsa eyvallah diyeyim. Ben tüm şehrin adayım. Tüm aşiretlerin adayıyım. Doğubeyazıt Ticaret Odası'ndaki tüm üyelerin adayıyım. Şehrin adamıyım. Bu memleketi seven biriyim. Hizmet etmeyi seven biriyim. Görev ve yetkilerimi bir emanet olduğu için kullanana biriyim. Bak aile arge çalışmamız olacak. Sırası gelince aklıma geliyor. Aile arge çalışması başlı başına büyük bir iş. Hepimiz muzdaribiz. Uyuşturucuyla ilgili değil mi? Ya çok basit ha. Ben bir tane üniversite şirketiyle anlaşacağım. Üniversite araştırma şirketleri var. Gelin kardeşim bu kadar ücret Doğubeyazıt'ta eğitimine, sağlığına, ekonomi durumuna, yaşamla ilgili gidin araştırın. Getirecek önümüze rapor edecek. Madde bağımlısı olan varsa biz odanın bütçesiyle bu imkanla tedavi edeceğiz. Odanın imkanıyla biz orada bir hukuk bürosu oluşturacağız. Sizi suçladığınız birileri varsa tespit edip suçlayacağız. Bak size diyor ki, deniliyor ki uyuşturucu kullanma yaşı 11'e inmiş. Bu veriler kimden çıkıyor? Emniyetten geliyor. Sen niye almışsın tüm yükümlülüğü emniyetin sırtına? Sen niye mücadelesini vermiyorsun? Senin asli görevin. Sadece emniyetin görevi değil ki. Sen bir sivil kuruluş örgütü bu işlere kalkıştın mı? Kalkışmadın, direkt birilerini suçluyorsun. Sen önce git o alanı araştır, o sahaya gir, yetkilerini kullan, verileri ortaya koy. Kim yapıyorsa onun üstüne git. Onun bir üstüne git, onun bir üstüne git. Adliyede avukatın olsun. Hep beraber toplumca mücadelesini verelim. Peki bununla beraber elinde veri olduğu zaman Geçim kaynağı kışın olmuyor. Eli ayağı kesik, hiç kimseye gitmeyen bir insana ne yapacağız? Elimizde veri var. 20'ye yakın holdinglerimiz var. Ramazan ayına 2 ay kala deriz kardeşim. Bak biz 1000 kişi bu kadar muhtaç ailelerimiz var. Senin zekatın, fitren varsa 20 tanesini sen mi aldın? Kalemini çek. Aha sana IBAN numarası, aha sana adresi, aha sana iletişim adresi. Yardım et. Sıla-i Rahim vazifesini yap. Zenginle fakiri bir araya getirdik. Biz oda olarak onların arasından çıkıyoruz. Bak direkt IBAN'ı veriyoruz. Direkt adresi veriyoruz. Sana çok yakın insanlar varsa üstünü çektin kalemi. Elimizde kaldı diyelim veri 100 kişi. Onları da başka holding ve ekonomisi güçlü olan Doğu Besli hemşehrilerimize bildireceğiz. Burada bir köprü alanı oluşuyor. Hakikaten çok önemli bir kurum, çok önemli bir sıfat, çok önemli bir güç ve pasifize olması benim canımı acıtıyor. Ben bu yüzden çıktım ortaya. Abdullah İlhan desinler, falan aşiretin ilerisi desinler, aşiret arasında çok namı değer bir dava, bir dalga furyasında değilim. Ben bu şehrin sevdalısıyım. Memlekette yaşıyorum. Her alan beni ilgilendiriyor. Komşusu aç, tok yatan, tok yatan benden de diyor. Biz insanların derdiyle dertleştikçe insanız. Biz toplumun sorunlarını çözdükçe insanız. Biz bir şeye dert edindiysek insanız. Bu çerçevede ben her zaman sizleri aradığım zaman özellikle 6. grup, 6. grup bak iç gümrük büyük bir problemdi. Siz Iğdır'da o MHP'nin alanında bu kadar da iş de yapamazdınız. Buradan da bir hak doğuyor. O sıfatı nasıl diyorum bir haktır. O hakkı veren, o koltuğun hakkını veren gelsin diyorsak bu da bir haktır. Artık dirilelim ya. Benim özellikle 6. gruptayım. Özellikle hizmet ettiğim alan, özellikle hepinizin yakında bildiğiniz bir insan. Ve bu odada hani derler ilk önce evini temizle.
Aidatı geçmiş firmalarda faizi kaldırıyoruz kanun eğer izin veriyorsa. Doğubeyazıt'ta o ilk kazandığımız gibi yapacağımız işlerden biridir. Doğubeyazıt Ticaret Odası'na üye olmaktan korkan insanlara gideceğiz. Gel kardeşim, en düşük maliyetle gelin üye olun. Yani Türkiye gelende aidat düşük maliyetini diyorum. En düşük olandır. Ve bu personeller şehirdeki esnafı tek tek gezecek, söyleyecek. Şirket kuranlar korkmayın. Masraflarınız elimde geldiği kadar o kanunun en dip ölçekteki gider neyse onu kullanacağım. Biz orada sizin haklarınızı savunmaya geliyoruz. Biz orada sizi savunmaya geliyoruz. Sizin gücünüzüz, biz gücünüz. Şirket kurmak için size yalvarıp gelin şirket kurun, iş sahibi olun diyeceğiz. Sizin orada vereceğiniz her kuruş aklınız ve inancınız rahat olacak. İşlerinizi kolaylaştırıyoruz. Orada bürokrasiyi kaldırıyoruz. Orası sizin ya sizin. Ben bu sınırlı sayıda hani WhatsApp'ınızda yazıyor. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Evet. Ben ortadayım. Dün siyasetin içindeydim. 15 sene önce artık siyaseti bıraktık. Bugün bu bağımsız olan bir kurumun başına geçirmek istiyorum. Geçmişteki birikimlerim, yarı kalan projelerim. Benim sosyal medyada Abdullah İlhan Emin Kargo'ya girin. Beni daha iyice de inceleyiniz. 6. gruptaki bütün odanın üye arkadaşların WhatsApp'larında var. Emin olma, iki tane madde açıklamışsınız. Bunun açılımını, bunun anlamını, izahını yapın bize. Ben hazırım. Siz bu kadar hizmet yaptınız. Bunun şahitleri var mı? Şahitlerini çıkartayım. İnşallah düzgün bir karar verirsiniz. İleriki zamanlarda hiç kimsenin kendisinden rahatsız olacağı bir durum olmaz. Ya Rabbil Alemin, kim o kurumun hakkını, o vasıfın hakkını veriyorsa ona nasip etsin. Ya Rabbil Alemin, kim kazandıysa onun artık işlerini eğer benim dediğim çizgideyse kolaylaştır ve bu memlekete hayırların üzerinde nimetler nasip et. Hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunarım. Allah işlerinize, güçlerinize Ve tüm hayatınız boyunca mutluluk, sağlık, sıhhat ve bereket nasip etsin. Biz çok açık ve net bir şekilde iyi niyetimizle ortadayız. Kazanan arkadaşa da ben burada tebriklerimi önceden sunarım. Sevgi ve saygılarımla.